Duymadınız mı beni? Bir an önce gideceğiz buradan. Yeliz'le aynı evde kalmayacağız.
Gerçekten mi? Gidiyor muyuz?
Evet prenses. Yeni bir hayata başlıyoruz. Sen, ben ve Hicran abla.
Yaşasın. Duydun mu Hicran abla? Hayallerim gerçek oluyor. Çekirdek aile olacağız.
Hadi bakalım hadi. Toplama vakti. Hadi güzel kızım. Hicran sen de bir an önce toparlan, tamam mı?
Sen toparlanmaya devam et bir tanem. Ben yukarı çıkıyorum. Ben de hazırlanayım. Merak etme, kapını kilitleyeceğim. Güvendesin, tamam mı? Hadi bakalım. Emre, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Onlara boyun eğmeyeceğim. Onların beni sürekli tehdit etmesine izin vermeyeceğim. Hicran. Bak. Ben onların ne yapmaya çalıştığını çok iyi anlıyorum. Ama onların anlamadığı tek bir şey var. Ben asla kimseye boyun eğmem. Onlar ne kadar adilik, şerefsizlik yapmaya çalışsa da ben onlarla savaşacağım. Onlara diz çökmeyeceğim. Lütfen anla beni. Tamam mı? Bak, ben o akbabalara, ailemin tarihine, kızımın geleceğini teslim edemem. Yapamam bunu.
Seni çok iyi anlıyorum Emre.
Peki buna var mısın? Hı? Benimle gelecek misin?
Ben seninle ölüme bile gelirim.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Hadi bakalım hadi. Vakit kaybetmeden gidelim lütfen.
Tamam, ben de çantamı hazırlayayım.
Ben yaşadığım sürece mutlu falan olamayacaksın Varoş. Yaşadığım müddetçe de seni yaşatmayacağım.
Hemen çık odamdan.
Aa, kim çıkaracak beni buradan? Sen mi?
Ya artık senin deliliklerinden de kötülüklerinden de bıktım ben ya. Artık aklını başına topla Yeliz. Sevdiklerimden uzak dur. Eğer birinin canını yakarsan seni kendi ellerimle öldürürüm.
Vay, vay, vay. İki günlük yokluğumda neler değişmiş böyle? Sen kimden alıyorsun bu gazı? Emre'den mi? Hicrancığım, bu konak benim. Emre benim. Öyle ya da böyle seni yok edeceğim. Bana ait olan bende kalacak.
Benim kimseye sırtımı yasladığım falan yok. Canıma ya da canlarıma el sürersen seni gerçekten mahvederim. O elini kendim kırarım. Ben mahvederim seni. Biraz onurlu ol ya. Gururlu ol. Bırak yakamızı.
Onurdan, gururdan bahseden sen misin be? Ha? Kenar mahalle dilberi. Silah olarak mütemadiyen gözyaşını kullanan, hassas, saf, kırılgan ayaklarına yatan bakıcı parçası mı?
Ben belki fakirim. Belki gecekonduda büyüdüm. Ama beni hiç istemeyen bir erkeğin peşinde bu kadar zavallı hareketler yapmadım. Sana çok acıyorum biliyor musun? Hem de çok.
Şimdi ne yapıyorsun? Kaçıyor musun?
Hiçbir yere kaçmıyoruz. Sadece gidiyoruz. Ben, sevgilim ve kızım. Senin pisliklerinden, senin kötülüklerinden çok uzak yerlere. Şimdi konuğun keyfini çıkarabilirsin. Sadece senin.
Hayır ya, hayır. Sen şaka yapıyorsun. Çünkü Emre bu yadigar konağı, ailesini, sevdiklerini bırakıp hiçbir yere gitmez.
Konu bensem demek ki.
Kahretsin. Allah kahretsin.
Yeni hayatımıza hazır mısın?
Hem de nasıl? Emre! Emre dur! Emre dur, sen ne yapıyorsun ya? Ben sana geldim, senin yanına geldim. Sen şimdi bu pis böcekle, varoşla mı gidiyorsun? Ne yaptığını zannediyorsun sen ya? Nasıl olur bu?
En başından beri yapmam gereken şeyi yapıyorum Yeliz. Oldu mu? Hadi Hicran.
Pis varoş. Emre sana dur dedim. Emre dur dedim. Emre! Allah belanı versin Hicran.
Gidiyor muyuz?
Evet bir tanem. Gidiyoruz.
Yaşasın. Hayallerimdeki gibi.
Evet bir tanem. Hayallerimizdeki gibi. Hadi bakalım hadi. Hadi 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 hadi. Hadi.
Emre! Emre dur!
Ver bakalım. Güzel kızım. Ver tamam. Hadi gidelim.
Hadi gel bakalım. Dur, dur, dur. Dur. Emre gitme. Bak ben sen varsın diye nefes alıyorum ya. Sen olmazsan ben yaşayamam lütfen. Lütfen gitme. Tamam gel.
Merak etme. Döneceğim. Ama döndüğümde hiçbiriniz burada olmayacaksınız. Sen hak ettiğin gibi o akıl hastanesine yatacaksın. O Koray iti hapse girecek. Aliye'nin yaptıklarının bedelini tek tek ödeyecek. Ve
Emre gitme. Emre gitme, yalvarırım gitme. Ben ölürüm ya. Ben ölürüm, yaşayamam, anlamıyor musun?
Yeliz, bak sen de çok iyi biliyorsun ki ben bugüne kadar sana karşı hiçbir şey hissetmedim. Ve sen ne yaparsan yap ben yine de hiçbir şey hissetmeyeceğim. Benim kalbim Hicran'a ait. Tamam mı? Ve şimdi sevdiğim kadın ve kızımla beraber yeni bir hayata başlayacağım. Hiçbirinizin olmadığı, sade, sessiz, mutlu bir hayata. Anladın mı? Hadi.
Emre gitme. Emre dur, gitme lütfen. Emre ne olur. Emre ne olur yalvarırım. Emre yalvarırım ne olursun dur. Lütfen.
Emre gitme. Ya gitme, ölürüm diyorum ya. Sen gidersen ölürüm diyorum ben ya. Dar edeceğim. Size bu hayatı dar edeceğim. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin.
Bitti artık. Gerçekten bitti. Kapandı o sayfa. Bakın. Hep beraber gidiyoruz işte.
Ne olacak peki şimdi?
Her ne olursa olsun. Emin olduğum tek bir şey var. Bundan sonra çok mutlu olacağız.
Peki şimdi ne yapacağız?
Bir yolunu bulacağım. Ya biz böyle üçümüz beraber mutlu olalım da gerisi hallolur. Güven bana, tamam mı? Ben halledeceğim.